Onu şimdi bir yer yaptım evde. Hiç yerinden kalkmadan buzdolabı, televizyon.
Ama senin evde televizyon yok ki. Kamil için televizyon mu aldın? Vallahi poker surat dedikleri bu olsa gerek. Sen aslında bizi seviyorsun ama belli etmiyorsun Ezel. E bundan sonra edersin belki. Azıcık.
Belki.
Belki bir ara üçümüz rakı balık falan yaparız. Yani intikam falan anladık ama arada bir iki saat eğlensek fena mı olur?
Şebnem.
Ay tamam sustum.
Yap rezervasyonu, haftaya gidelim. Kendimi koca adama bir affettirmem lazım. Dediği şeylere kızıyorum. Düşman gibi davranıp duruyorum ama değil. Can dostum ya bu adam benim.
Ya bir şey diyebilir miyim? Ama ne olur kızma. Ha şöyle ya.
Baba, niye gelmedin beni görmeye hiç? Ben mi bir şey yaptım?
Hayır oğlum. Sen değil. Ben yaptım. Senle annenin yüzüne bakamaz oldum. Gelmeden dedim, öyle bir şey yapayım ki Mehmet benimle gurur duysun dedim.
Yaptın mı? O yüzden mi böyle oldu?
Hayır oğlum. Senin benimle gurur duymanı istedim ama yapamadım.
Yine kötü şeyler mi yaptın?
Evet. Niye biliyor musun? Eğer kötü şeyler yapılmasına engel olmuyorsan sen de en az kötü şey yapmış kadar olursun.
Gelmeyeceğim mi eve o zaman?
Geleceğim oğlum. Buradan çıkar çıkmaz geleceğim. Yanlış yoldaymışım Mehmet. Benimle gurur duyman için eve dönmem lazımmış.
Dön baba. Eve dön o zaman.
Artık döneceğim oğlum. Belki gurur duyacağın bir şey yapamadım. Ama bir borcum vardı, onu kapadım.
Niye döndün? Küsmüştün kaseti sakladım diye.
Niye dönmeyeyim? Kumarhane benim değil mi?
Aa, ama onun bir şartı vardı. O şart gayet sağlıklı. Demin 50 bin liramı götürdü benim.
Ama şart yerine gelirse
Sen de bonus olarak kasetleri...
yakarım. Başka oyunda istemem.
Kabul.
Ya Ezel?
Serdar bir şey bulursa bakarız.
Ezel'den ne alırsak üçte biri. Serdar bir şey bulamazsa?
Otel işi olana dek kılına dokunmazsın. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Sana bir şeyler oldu Ali. Ne oldu?
İşle arkadaşlığı birbirinden ayırmayı öğrendim.
Gel bir içki ısmarlayayım sana.
Sen Ezel'i iyi tanıyorsun değil mi? He. Dosyayı sen hazırlamışsın. Onun hakkındaki her şeyi biliyorsundur.
Kimse kimsenin hakkında her şeyi bilemez. Pardon, isim neydi hocam sizin?
Serdar Bey. İlk hangi oyunu var kayıtlarda bu Ezel'in, hatırlıyor musun?
Tabii 2006 Kral Dairesi.
Nasıl bir oyun olmuş hatırlıyor musun?
Oradaymışım gibi. Efsane bir oyun dönmüş. Ezel'in cemiyetteki ilk oyunu. Masadan 10 milyon dolar kalkmış Ezel'le beraber.
Kimin kazandığı önemli değil. Kim kaybetmiş o parayı?
Şimdi çıkaramadım.
Hasan Yener. Biri hakkında bir şey öğrenmek istiyorsan Tevfik kardeş, kimi kazıkladıysa ona soracaksın.
Şimdi isim bir çağrışım yaptı. Müsaade ederseniz bir arayıp sorayım. Serdar Bey. Alo. Abi burada bir abim var. Birini soruyor.
Zor durumdaysan bir sinyal ver. İyidir de.
İyidir abi, iyidir. Çok şükür iyidir. Adamın adı Hasan Yener.
Bulmuşlar mı?
Evet abi.
Gitmelerini engelleyebiliyor musun?
Yok abi.
Oradan geriye doğru gitmeye çalışıyorlar. Peşimdeler değil mi?
Öyle diyorsan abi öyledir.
Tevfik, adamın yerini öğren. Sakın görünme. Seni tanıyor, hatırlamaz.
Anladım abi. Abi hatırlarsan eğer ben sonra tekrar arayayım mı?
Arama. Hatırlarsa... Oyundan çıkarken bana bir şey söylemiştin, hatırlıyor musun?
Evet abi.
Yap.
Yok, bilmiyormuş bir şey.